Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Ders kitabınızın sayfa doksan dörtteki alıştırmaları yapıyoruz. bir. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. Evet, A şıkkında otuz iki ile otuzu çarpmamı istiyor. Şimdi ben kısa yoldan yapacağım çarpma işlemlerinde sıfırları görmezden gelerek buradaki otuzdaki bu sıfırı görmezden geliyorum. Sanki sıfır yokmuş gibi otuz iki ile üçü çarpacağım. Sonucu yazıp yanına sıfır ekleyeceğim. Hadi bakalım otuz iki ile üçü çarpalım. otuz iki çarpı üç, alt alta yazdım. iki kere üç altı, üç kere üç dokuz, doksan altı yazıyorum. Sonra da bu sıfırı buraya ekliyorum. O zaman otuz iki çarpı otuzun cevabı dokuz yüz altmış olduğunu görüyorum. İşte bu sıfır şuraya geldi. Hadi bakalım B şıkkını yapalım şimdi. B şıkkı daha da kolay. Çünkü yetmiş altı çarpı yüz ver, verilmiş bize. yüz sayısındaki bu iki sıfırı görmezden gelirse yetmiş altı ile biri çarp diyor. Bir sayıyı çarpmak sayının kendisini verir, değil mi? yetmiş altı yazarım. yetmiş altı çarpı bir yetmiş altı yazdım. iki de sıfır koymam gerekiyor. iki de sıfır koyuyorum. yedi bin altı yüz. Ya da öğretmenlerimiz şöyle de öğretmiş olabilir. Bir sayıyı yüzle çarpmak demek, o sayının yanına iki sıfır koymak demektir. Bu sıfırlar işte nereden geliyor? Bu yüzdeki bu sıfırları koyuyoruz buraya. Tamam. Geçelim C şıkkına. yüz kırk üç çarpı on. O zaman ne yapacağım? Bir sayıyı onla çarpmanın kısa yolu o sayıyı yaz, yüz kırk üçü yaz ve bir sıfır koy. sıfır koyuyoruz. Çünkü on sayısında bir tane sıfır var. yüz sayısında iki tane, bin sayısında üç tane. Ben bir sayıyı bin ile çarparsam üç sıfır koymalıyım. Evet, B şıkkına geçelim. yirmi altı ile doksanı çarp diyor. doksandaki sıfırı görmezden gelirsem yirmi altı ile dokuzu çarpacağım ve sonrasında sıfır ekleyeceğim. Hadi bakalım yirmi altı ile dokuzu çarpıyorum. altı kere dokuz elli dört, elde var beş, iki kere dokuz on sekiz, beş daha yirmi üç. iki yüz otuz dört buldum. Şuraya yazıyorum iki yüz otuz dört ve şu sıfırı ekliyorum. iki bin üç yüz kırk. D şıkkını yapalım. kırk bir ile yediyi çarpacağım. Çünkü yetmişteki o sıfırı görmezden geldim. Evet, çarpıyorum. bir kere yedi yedi, dört kere yedi yirmi sekiz, iki yüz seksen yediyi yazdım ve sıfırı koydum. Neden? Çünkü yetmişteki o sıfırı görmezden gelmiştim. Evet, şurayı sarıyla boyayayım, dikkatinizi çekeyim.
altmış yedi ile de altı yüzü çarpacağım. O zaman altmış yedideki altmış yedi ile altıyı çarpıp iki sıfır ekleyeceğim. altı kere yedi kırk iki, elde var dört. altı kere altı otuz altı, dört elde kırk. dört yüz iki yazdım ve iki sıfır ekledim. Şuradan gelen bu iki sıfırı şuraya ekledim. İkinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerinde boş bırakılan yerleri tamamlayınız demiş. Ee, bakıyorum bir sayı ile o sayıyı bana vermemiş A şıkkında. üç yüzü çarpmışlar, bin sekiz yüz bulmuşlar. Biz ne yapıyorduk? O çarpılan sayılardaki sıfırları görmezden geliyorduk. Bakın burada iki tane sıfırı görmezden geldik. Burada işte o sıfırlar. Demek ki bu üç ile bir sayının çarpımı, şuradaki sayının çarpımı on sekiz olacakmış. O zaman üç ile neyin çarpımı on sekiz? Tabii ki altının. B şıkkına geçtik. Evet, görmezden geldiğimiz o sıfırları yine boyayayım. Şöyle. Evet. İşte bu sıfırları en sonuna ekledik. O zaman sekiz ile hangi sayının çarpımı otuz ikidir? Onu bana soruyor. sekiz ile tabii ki dördün çarpımı otuz ikidir. Tamam. C şıkkında altı ile hangi sayının çarpımı, bakın görmezden geldiğimiz iki sıfır var. O da burada. altı kere kaç elli dört yapar? dokuz. O zaman altı yüz çarpı dokuz beş bin dört yüzdür. Evet, Ç şıkkına geçtik. Görmezden geleceğimiz bir tane, e, sıfır var. Bakın buraya dikkat. Bir tane sıfır var. Bu da şurada. O bir tane sıfırı görmezden geleceğiz. O zaman bur-, burada sakın, e, yanlış yapmayalım. dört ile hangi sayıyı çarparsam sekiz yüz olur? sekiz yüzü dörde bölerek bunu bulabilirim. Yapalım. sekiz yüzü dörde böleyim. Evet. sekizde dört iki kere. iki kere dört sekiz çıkardım. Bakın burada öğrenciler hata yapabiliyorlar. Yukarı indirdiğim sıfırı buraya da yazıyorum. İkinci sıfırımı da indirdim. Onu da buraya yazıyorum. iki yüz. Evet, iki yüz cevabını buluyorum. Geçelim diğer bir soruya. üç. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız demiş. Evet, kısa yoldan çarpma işlemlerini nasıl yapıyordum? Şöyle bir hatırlayayım. Eğer ben bir sayıyı beş ile çarpacaksam, e, kısa yoldan on ile çarpıyorum. Sonra ikiye bölüyorum. beş onun yarısıdır. Yani bir sayıyı on ile çarpıp ikiye bölmek o sayıyı beş ile çarpmak demektir. O zaman şurada A şıkkında bu kırk altı sayısını aklımdan hemen kısa yoldan on ile çarpıyorum. Yani kırk altı yazıyorum, hemen bir sıfır ekliyorum. dört yüz altmış. E ben on ile çarpmayacaktım. Çünkü bu kırk altı çarpı ondu. Bakın aklımdan şöyle yaptım. kırk altı çarpı onu dört yüz altmış olarak yazdım. Ama kırk altı çarpı beş dört yüz altmışın yarısı kadardır. Çünkü ben çarparken beş ile değil beşin iki katı olan on ile çarptım. O zaman dört yüz altmış sayısının yarısı da iki yüz otuzdur. Evet, çok kolay bir şekilde kırk altı çarpı beşi bulmuş olduk. B şıkkında da aynısını yapabiliriz. Yani altmış sekiz ile onu çarpıyorum. Yukarı yazayım bunu da. altı yüz seksen. Ama cevabım altı yüz seksen değil. Çünkü altmış sekiz ile beşi çarp diyor bana. Ben onu çarptım. E beşi çarpmak da on ile çarpıp ikiye bölmekti. O zaman altı yüz sekseni ikiye böldüğümde üç yüz kırk cevabını bulurum. C şıkkına bakalım. altmış iki ile elliyi çarp bana diyor. O zaman ben altmış iki ile yüzü çarpayım. Şöyle kısa yoldan. yüz ile çarpmanın kısa yolu altmış ikinin yanına iki sıfır ekleyiver. Evet. Ama elliyi çarp diyor. elli yüzün yarısı olduğu için altı bin iki yüzün yarısını yazmalıyım. üç bin yüz cevabını buluyorum. Kısa yoldan. Evet, otuz dört ile elliyi çarp diyor. otuz dört ile ben yüzü çarpayım. otuz dört çarpı yüz yapayım. O da nedir? üç bin dört yüz. Ama elliyi çarp demişti. O zaman üç bin dört yüzün yarısını almalıyım. O da bin yedi yüz. Evet, D şıkkına geldik. Ee, yirmi dört yirmi beşi çarp diyor. Bir sayının, bir sayıyı ben yirmi beş ile çarpmak için önce o sayıyı ben yüz ile çarparım. Sonra dörde bölerim. Niye? Çünkü yirmi beş, e, yüzün dörtte biri. Hadi bakalım. Kırmızı kalemle yapalım. Ben bu sayıyı yüz ile çarpayım. Şurada yirmi dört çarpı yüz yapayım. E iki bin dört yüz buldum. Hemen iki sıfır ekledim. E, yirmi beş ile çarpımın sonucunu bulmak için yüz ile çarptığım bu sayıyı dörde bölersem, dörtte birini bulursam, bakın yirmi dört çarpı yirmi beş cevabını bulurum. Yani dörde böleceğim. Hadi kısa yoldan yapalım. yirmi dördü dörde bölüyorum. altı yüz. altı ve iki sıfır ekliyorum. altı yüz. Evet, gerçekten de bakın burada yüz ile çarpmıştım. yirmi beş ile çarpımını soruyor. dördün dörde bölünmüş hali değil mi? O zaman ben de bunu dörde böleceğim. Yani cevabım altı yüzdür. Kırmızı kalem yazalım onda. altı yüz. Şimdi de on iki ile yirmi beşi çarp diyor. Hadi bakalım on iki ile önce bir yüzü çarpıyorum. on iki çarpı yüz yani iki sıfır ekle diyor on ikinin yanına bin iki yüz. Bunu da dörde böleceğim çünkü ben yüz ile çarpılmış halini merak etmiyorum. yirmi beş ile çarpılmış halini merak ediyorum. on iki çarpı yirmi beş bana sorulmuş. yirmi beş ile çarpmanın kısa yolunu tekrar edelim. yüz ile çarpıyoruz. Bulduğumuz sonucu da dörde bölüyoruz. Evet, yüz ile çarptım. bin iki yüz. Bulduğum sayıyı da dörde bölersem. Bakın burada bölerken de bir kısa yolumuz var. Onu da hemen hatırlatıyorum. E, bin iki yüzdeki bu sıfırları görmezden geliyorum. on ikiyi dörde bölüyorum. üç. Evet, buraya yazı, yazayım o zaman. on ikiyi dörde böldüm. üç.
Ve o iki sıfırı da koyuyorum. üç yüz. Demek ki on iki çarpı yirmi beş üç yüzmüş. Evet, dördüncü soruya geçtik. Aşağıda boş bırakılan yerleri örnekteki gibi tamamlayınız. A şıkkına bakıyorum. yirmi sekiz çarpı beş. Evet, beş ile çarpmanın kısa yolu neydi? onla çarpıp sonucu ikiye bölüyorduk. yirmi sekiz ile onu çarptık. iki yüz seksen. Evet. Sonra da burası iki yüz seksen. Sonra da iki yüz sekseni ikiye bölmüşler. yüz kırk bulmuşlar. Şekilde devam edelim. Hadi bakalım. İşte beşi çarpacağız. O zaman ben ne yapacağım? kırk beş ile onu çarpacağım. Evet, kırk beş ile onu çarpıyorum. dört yüz elli yapardım. Hemen bir sıfır koyduk. Sonra da dört yüz ellinin yarısını alacağım. ikiye böleceğim. dört yüz ellinin yarısı da iki yüz yirmi beştir. C şıkkında otuz iki çarpı beş. otuz iki onla çarpıyorum üç yüz yirmi. Sonra ikiye bölüyorum. üç yüz yirminin yarısı on altıdır. Yani otuz ikinin yarısı on altı olduğu için ve sıfır ekliyorum. yüz altmış buluyorum. E, Ç şıkkına geçtik. kırk dört çarpı yirmi beş sorulmuş. Ben bir sayıyı yani kırk dördü yirmi beş ile çarpmak için kısa yoldan bunu önce bir yüz ile çarpıyorum. Sonra bulduğum sonucu dörde bölmeliyim. Neden? Çünkü yirmi beş yüzün dörtte biri. O zaman kırk dört ile yüzü çarpalım. dört bin dört yüz değil mi? Hemen kırk dört ile yüzü çarpmak ne demekti? iki sıfır koymak demekti kırk dördün yanına. dört bin dört yüz. Bu dört bin dört yüzü de dörde bölmeliyim. O da bin yüz yapar. Geldik D şıkkına. elli çarpı yirmi sekiz yani yirmi sekizi elli ile çarp diyor bana. elli ile çarpmanın kısa yolu önce onu yüz ile çarp. Evet, parantez içinde ilk yapacağımız işlem gösterilmiş. yirmi sekiz ile yüzü çarpıyorum. Hemen şuraya yazayım şöyle. yirmi sekiz çarpı yüz iki bin sekiz yüz. Değil mi? iki sıfır koydum. Sonra elli yüzün yarısı ya. ikiye bölmeliyim. ikiye bölüyorum. iki bin sekiz yüzün yarısı da bin dört yüzdür. elli ile çarpmış olduk. Şimdi de kırk sekizi elli ile çarpacağız. O zaman kırk sekizi önce yüz ile çarpıyoruz. dört bin sekiz yüz yapar. dört bin sekiz yüzün de yarısı ikiye bölünmüş hali iki bin dört yüzdür diyoruz.